Dur az şöyle ineyim az sırtımı vereyim de.
İyi soba yanar ya.
Isınayım azıcık.
Orada lastik yığını bir şey mi var?
Ha, lastik deposu burası. Aynı böyle. Orası komple lastik.
Bir anlatır mısın abi?
Abi yani burası lastik deposu. Senelerden beri, 40 seneden beri.
Açık açık alandan mı?
Açık açık alanda, açık alanda. Bak üzeri örtülü değil.
Nasıl tutuştu peki?
Ya bilmiyoruz biz de dumanı görünce köyden kalktık geldik buraya.
Anladım.
Bilmiyoruz ki.
Siz gençler
Bizim kendi tekstil fabrikamız var burada da. Çıktık yangını gördük geldik.
yani her tarafı duman kapladı siyah.
Ee, biz ben köyün tam bir ucunda oturuyorum.
Evet.
Dersin ki sanki burada yakında yanıyormuş gibi.
Anladım.
Çok uzaktan baktık. Burası yanıyor.
Dediler herhalde hafif yakalım dediler. Çok büyüdü diye tahmin ediyorum ben ya. Yoksa durup dururken yanmaz abi burada da var baksana.
Zor bunu söndürmesi de.
Abi bir tane paletli olması lazım. Şuraya atsın işteyse.
Bol bol köpük basacak. Başka alternatif yok.
Paletliyle atsa şurayı işteyse durdurur abi.
Ya.
Beş köprüden